Arkadaşlar merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Akşam saati.
Evet, fener videosu olduğu için akşam çekmek istedik biraz da.
Arkadaşlar bir tane fener aldık. Olight Baldr Pro R modeli. Bu hem lazer hem fener olan modeli. T T I Combat için aldım bunu. Bunu beraber bir inceleyeceğiz. Atışını yapalım. Lazerini sıfırlayalım. Böyle bir tanıtım videosu gibi olsun. Herhangi bir reklam değil. Paramızı verdik aldık. Böyle e, sponsor falan yok yani. Daha o seviyeye gelemedik. Önceden elimizde Ahmet'in kullandığı
M C dokuz için olan e, P L Mini iki modeli vardı zaten, ben kullanıyorum.
vardı.
Atışlarda falan da gayet hiçbir e, oynama veya zarar görmesi yok. Sadece çok atış yaptıktan sonra bu ön cam kirlenebiliyor. Hatta biraz yaptık, şu anda sileyim. Kirlenebiliyor. Onu sildikten sonra herhangi bir problem yok. Gayet ben memnunum.
Kaç lümendi bu?
altı yüz lümen. Ee, şarjı falan da gayet iyi gidiyor. Yani haftada bir kere şarj etsem yetiyor.
Manyetik şarj değil mi bu da?
Evet, bu da manyetik şarjlı.
Aynen.
Ee, bu şimdiki yeni aldığımızda üst modeli.
Kutumuzu açalım mı?
Açalım.
Az yaklaş bakalım. Kutumuzun ön yüzünde fenerin e, aynen altı yüz lümen. <laughs> Fenerin resmi var, modeli yazıyor. bin üç yüz elli lümen olduğunu söylüyor.
Şeyi kapatalım.
Işığı parlıyor mu? Heh. iki yüz metrede lazer mesafesi tahminimce, değil mi?
Evet.
Onu söylüyor. Burada aynı şekilde dış kutuda herhangi bir farklı bir şey yok. Çin malı. Çin'de üretilmiştir.
Çin üretimidir yani.
Evet.
Çin malı değil de.
Fenerimiz ilk açılışta. Şöyle. Bunu bir hemen kenara koyuyorum. Kutuda başka neler var onları göstereceğim. Alt tarafında bir kitapçığımız var. Okumuyoruz. Adetlere şey geri yapıyoruz. Kitapçık okuma kültürümüz yok.
Sorun, sorun oldu mu okuyoruz.
Aynen. Ee, bir tane alyan çıkıyor. İşte yedek sıfırlama tamburaları muhtemelen. Evet. Lazerin şeyi düşünce güzel bir şey. Yedeğini koymuşlar. Bir tane de bu tabancaların pikatin şeyine sabitlemen şeyi koymuşlar. Yedek. Lazer la, şey alyan lazım olacak birazdan. Fenerimizi alalım. Eyvallah. Oturalım beraber. Tabancamızı çıkardık. Tabancamız boş. Az yaklaşırsan Burada bir mengenemiz var, mandalımız var. Bunu şuradaki çentiklere, şuradaki e, kılavuz demiri diyeyim artık. Onu oturtuyoruz. Çok basit. Mandalımızı indiriyoruz. Yani bu gevşek olmaması lazım. Gevşekse eğer biraz şuradan vidası var. Buradan sıkabiliriz. Onun dışında bu da manyetik şarjlı. Hem solak hem sağlak atıcılar için burada iki tane buton var. Bu tarafından da açabiliyoruz. Bu tarafından da açabiliyoruz. Burada mod seçme var. Bunu buraya getirdiğimizde noktayı sadece fener, ortaya getirdiğimizde hem fener hem lazeri ikisini aynı anda açıyor. Bu tarafa getirdiğimizde sadece lazer oluyor. Bir de bunun modları var. Mesela sadece feneri alalım. Bastığımda açılıyor. İkisine iki tuşa aynı anda bastığımda böyle bir çakar oluyor. Bayağı da göz alıyor yani. Güçlü. Ee, feneri bence yeterli yani. Senin altı yüz lümen bile yetiyordu. bin iki yüz aç sen önden.
İkisini aç yan yana.
Ben de açtığımda bu şekilde oluyor. Şöyle bir etkisi var.
Yani ebat olarak da çok farklı.
Ebat olarak da evet bayağı bir şöyle tutabilirim.
Kameraya gösterelim şöyle yani.
Ya şöyle yapayım. Odakladı mı bilmiyorum da. Şunu da indirelim.
Yani bayağı şey.
Şöyle bir görüntüsü var. Şimdi bunu aldık. Buna bir de Kydex kılıf yaptıracağız yani. Normal kılıflarda kullanılmıyor biliyorsunuz.
Bu tüfeklerde de kullanılabilir yani. Bayağı bir şeysi de büyük.
Evet. Tüfeklerde de kullanılır.
Lazeri de göster istersen.
Şimdi lazerini gösterelim. Hem şöyle hedefte göstereyim mesela. Açtığımızda yeşil bir lazeri var. Gayet yeterli. Şöyle bir etkisi var. Gözüküyor mu videoda bilmiyorum ama. Şöyle bir lazeri var. Feneriyle beraber açtığımızda şöyle şöyle bir cihaz. Bir atış yapalım. Bununla beraber hem sıfırlamasına bakalım.
Şeyden bahseder misin? O sıfırlamasını nasıl yapmamız lazım? Bu feneri aldık.
Sıfırlama.
Red Dot'a göre mi yapmam lazım? Gez arpacıya göre mi yapmam lazım? Yoksa bunu mengeneye bağlayıp bunu sıcak atış yaparak mı?
Ya biz ben her seferinde her zaman diyorum sıcak sıfırlama atış yaparak. Sen kaç metreden sıfırladığına göre de değişir bu. Benim Red Dot'ım on metreden sıfırlı. Bu benim için yeterli. Yani bunu da on metreden sıfırlamanın pek bir anlamı yok. Ben bunu on beşten sıfırlamayı düşünüyorum mesela.
on beşten sıfırlarsam en azından iki tane ayrı bir seçenek olur elimde. Mesela on, hızlı hedef alma açısından on metrede ben atacaksam işte dattan atarım. Biraz daha uzaktaysa lazerimi de açabilirim. Çok da bir sapma olacağını da düşünmüyorum. Bir atışı ilk defa daha biz de atış yapacağız. Bir bakalım.
Sıfırlama yerlerini de gösterebilir miyiz yakından?
Sıfırlama, onu da göstereyim, evet. Sıfırlama yerlerde burada bir tane alyan var. Burada da alyan var. Lazeri sağa sola yukarı aşağı aldığımız atış yaparak birazdan.
Alttaki yukarı aşağıdır muhtemelen.
Evet.
Sağdaki de sağa sola.
Aynen öyle. Bir atış yapalım. Silahın üstünde bu şekilde duruyor. Hemen atışımızı yapalım. Şu numaratörlü hedef atacağım. Bir on beş metre ayarlayalım. iki, dört, beş. Ha, bu mesafeler bana yeter. Bu mesafe benim için yeterli. Buradan ben sıfırlamayı düşünüyorum. Bir bakalım. Evet, hazırsak atışımı yapıyorum. Data bakmıyorum hiçbir şekilde. Bir bakalım. Yaklaş. Bir tanesini kaçırdım zaten demin de. Aşağı alt vuruyor. Doğru mu? Ben bunu biraz yukarıya alacağım. Ben alyanımızı alalım. Bir saniye. Nereydi benim deminki mesafem? Burası mıydı? Buraydı. Bunu zaten şeyden de muhtemelen görürüz. Karşıdan da.
Ben tutayım, sen mi yukarı alacaksın veya
Bir dakika şöyle. Aşağı iniyor. Şu an yukarı çıkıyor.
lazeri üçe al, aşağıya getir şeyi.
Böyle bir atış daha yapıyor. Bir saniye. Hemen bir atış daha yapacağım. Şu an şurada. Sağ altında mı? Şu dört ortadakini atıyorum.
Altına. Çok aşağı gitti.
Alt mı gidiyor?
Çok aşağı gitti. Tam tersini alacağım.
Tamam.
Aynen. Şöyle bir atış yapıyor. Şu an nerede? Çok mu aşağı indi?
Ben bakayım.
En aşağı iki tane yan yana. O ikisi en son attı.
Çok aşağı inmiş, çok.
Tamam.
Tersine at.
Ne yapıyorsan tam tersini.
Hmm, atış yapıyor. Şu an üst gitti biraz. Hemen altı alıyorum.
Çok değil. Tamam. Az bir şey.
Az daha. Alıyorum. Nerede?
Son atış bu. Biraz daha aşağıya alınabilir. Aşağıya alalım biraz daha.
Ne oldu?
Az bir şey daha aşağıya.
Bakalım bir. Atıyorum.
Dörde at. Yanındaki.
Şu alttakini atayım.
Bakalım. Şu an iyi. Evet, iyi.
İyi mi?
Şu an iyi.
Üç atsana.
Nasıl?
Üç atsana. Üç, üç, üç. Tam oldu. Sol alt.
Atıyorum.
Tamam, içeride.
Tamam. Hafif daha alınabilir. Sıfırlama bu şekilde yani. Kullandıkça biraz daha biz de e, şey yapacağız. Yorum katabiliriz.
Yani iki yüz metre mesafesi var.
Şu an aynen.
O da uzak mesafelerden denenebilir.
Evet, daha uzak mesafeden de sıfırlanabilir. Şu an yorum yapma için erken, yani biraz kullanacağız.
Lazer gayet güçlü.
Ona göre evet size aktaracağım.
Tecrübeleri aktarırız size yani.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.